Hepinize merhabalar.
Ay, merhabalar, merhabalar, merhabalar. Bugün günlerden pazar ve biz kamera karşısındayız.
Sizi ne kadar sevdiğimizi.
Sizi ne kadar sevdiğimi. <laughs>
Niye sen?
Sen her zaman yaparsın.
Ha, Mehmetcan'ı ne kadar sevdiğini. Ben zaten seviyorum.
Yani sen zaten konuşmak için doğmuş.
Şeye bak, buraya değil, şuraya bak. Heh, şuraya bak.
Nereye? Gözlerinin içine bak.
<laughs> Bugün size tiny house hayatımızın sonuna gelirken
İyi.
bir e, bilgilendirme videosu çekelim istedik.
İyi. Evet.
Yani aslında zaten bir buçuk senedir anlatıyoruz ama burada birazcık teknik kısımlardan bahsedeceğimiz bir video olsun istedik. Hep tasarımdan bahsediyorduk ama ki birçok programa da konuk olduk. O yüzden bugün de işin birazcık tiny house yaptırmak isteyenlerin dikkat etmesi gereken e, kısımlardan, süreçlerden bahsedelim istedik.
Evet.
Aa!
Şöyle kitaplık yaptırmayın adlı çalışmamızın c- canlı gösterge.
<laughs> Kitabımız düştü. Evet. Şimdi tiny house yaptırmak isteyenler nelere dikkat etmeli? Biz nelere dikkat ettik? Birazcık bundan bahsedeceğiz. Makine mühendisimizi aldık yanımıza.
Bilir kişimiz gel.
O mühendis olarak burada, kullanıcı olarak değil.
Merhabalar, merhabalar.
Hocam.
<laughs> Evet.
<laughs> Hocam. İlk önce
<laughs> Yine dip dibeyiz, Allah kahretsin.
şimdi ilk olarak dikkat edilmesi gereken en önemli şey bence şase.
Evet, doğru.
Buyurun.
Ben de mi? Ha. Şase, evet, şase çok önemli. Niye? Temel çünkü. Temeli yani. Evinizin, tiny house'un temeli o şase üzerine kurulacak. Yani uzun ömürlü bir şey istiyorsanız birçok yapım çeşidi var ama kaliteli bir şaseyle uzun süreli kalabilirsiniz tiny house'unuzda. Alt yapısı çürümeden, bozulmadan vesaire. Şase önemli. Zaten en çok para eden de herhalde şase. Ardından iskeleti, <clears throat> dış iskeleti yapılıyor. Yine profilden yapan var.
Çelik var.
Çelik demir karışımı yapan var. İşte alüminyum yapan var vesaire vesaire birçok şey var. O da hani e, kimisi ağır olduğu için işte biraz daha hafif kompozit malzemelere kaçıyor. Birisi diyor ki ağır olsun ama kaliteli olsun diyor. Ama işte şöyle bir şey de var. Bu sizin tiny house denilen şey aslında römork.
Yani bir ruhsatı var araba gibi. Nasıl arabanızın yok minek araç, karavan, motokaravan vesaire. Bu da bir römork aslında. Çekme karavan gibi bir şey. Ama bunlar işte karayollarının yönetmeliğine göre maksimum üç buçuk ton olma zorunluluğu var. Boş halinin. Yani eşyayı zaten sen götürdüğünde, yerine bıraktığında eşyayı koyuyorsun ama artık her şey yapılı. Boş bir daire düşünün. O üç buçuk ton olma zorunluluğu var. Ayrıca e, genişlik iki elli beş olacak, yükseklik dört metre olacak.
Ama şeyden, tekerlekten.
Maksimum. Tekerli yerden yani dört metre. E, uzunlukta on metre diyebiliyorum. Çünkü bizim dokuz metre uzunluğu ama on metreye kadar izin var sanırım. E, ardından artık e, izolasyonudur.
Şimdi şey çıktı, iskelet çıktı. Üstüne şasenin üstüne yaptılar.
Haydi bakalım.
E, şimdi bunun sıra duvarlarında.
Durur mu?
<laughs> Şimdi bunun artık kaplaması. Buyurun.
Aynen. E, ben mi konuşacağım?
Buralar sende.
İzolasyonu var.
Heh, evet.
Yani izolasyon çok önemli. Şöyle yani sandviç panel yapanlar var.
Taş yünü bizim gibi.
Taş yünü yapanlar var.
Bizim taş yünü.
Efendime söyleyeyim, bu görmüşsünüz sıvı böyle köpük var. Donuyor hemen böyle. O, o tarz yapanlar var ve yine her şey maliyete dönüyor. Ağırlığa dönüyor gibi gibi. Ee, yani o dengeyi tutturmanız lazım.
Hı hı.
Fiyat performans tamamen olay bu.
Bir de kilo ağırlığını da.
Fiyat performans ve ağırlık.
Evet.
Yani tamamen olay bu. Ee, işte dışı e, kompozit saç malzemeyle kaplatan var. Ahşapla kaplatan var. Dediğim gibi sandviç panel yapıp sandviç paneli boyayan var.
Marin.
Ee, şimdi plastik kaplamalar var vesaire vesaire. Bir sürü çeşidi var. Bizimki kompozit saç malzeme komple. Sadece evin dışı, e, ön yüzü İreko ahşapla kaplamışlar. Yani görsellik açısından e, daha güzel gözüküyor, doğru.
Hı hı.
Ama onun da işte hem maliyeti hem de e, bakımı problem yaşatabilir. İşte yani dikkatli olmak lazım. Yine bu da çoktan seçmeli bir problem.
İç duvarlar lambiri.
İç duvarlar lamya. Genelde şu an lamri beyaz.
Şu görüyorsunuz şu.
Aynen.
Şu.
Bunlar hep geçmeli. Tık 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 geçiyor.
Aynen.
Kesiliyor. Yani hem sağlam, ısıya dayanıklı, hem silinebilir. Hele boyaya moyaya gerek yok.
Hmm.
O güzel. Yani hemen silip geçiyorsunuz yani. Hem hafif ve dayanıklı. E, bu güzel. Hem güzel duruyor bu şekilde.
Evet. Rengi de çok ferah duruyor.
Aynen. O ben biz seviyoruz. Sevdik yani.
Şimdi ben burada bir ekleme yapacağım. Şimdi gerçekten bu evlerde en önemli şey zaten yazıl yazılım.
Yazılım mı? Dono, donanımı da.
İzolasyonla <laughs> izolasyonla yalıtımı birleştirip yazılım dedim arkadaşlar.
T D K duy bunu. Al. Altını çiz.
En önemli şey izolasyon, yalıtım.
<laughs> Heh.
Şöyle, şunu çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Bize de en çok sorulan sorulardan bir tanesi bu. Ee, kışın soba yakıyoruz ya, biz sobayı içeri aldık. İşte Nilay Hanım klima yetmiyor mu? Çok mu soğuk oluyor? Neden soba yakıyorsunuz diye. Bu evler yerden soğuk alıyor arkadaşlar. Çünkü altı boş. Ee, dolayısıyla duvarlardan değil ama e, yer çok soğuk oluyor. E bir de klimayla ısınan hava yükseldiği için aslında kışın e, a-, yani gerçekten ayaklarımız üşüyor.
Soğuk hava aşağıda.
Biz nasıl çözdük bunu? Sobayı içeri alarak çözdük. Hani hemen, e, aynı hizada zaten. Ama, e, yerden ısıtma sistemi de mevcut. Biz bunu yaptırmadık. Yani bize seçenek sunmadılar. Hani ekstra maliyetle yerden ısıtma yaptırır mısınız diye sunmamışlardı. Dolayısıyla biz aslında yerden ısıtmasız yaptırdık. Ama yine de o parkeler sökülüp, e, bir yerden ısıtma sistemi kurulup tekrar yeni bir parkede, e, döşenebilir. E, onun da maliyeti bize uymadığı için biz onu yaptırmadık. Ama tiny house yaptıracakları ilk söyleyeceğimiz en önemli şey bence yerden ısıtma. Yani nasıl olsa işte yazlık bölge şey değil ya da tam zamanlı yaşamıyoruz.
Ya, evet.
Böyle düşünüyor olabilirsiniz. Ama hayat bu. Belki kışın da gelirsiniz. Şu kışı da ayrı bir keyif bu evlerin. E, dolayısıyla belki de, e, şey yapmak isteyeceksiniz. Yani uzun süreli kalmak isteyeceksiniz.
Ya yerden ısıtma yapmasanız dahi yerdeki izolasyonu güzel yapın ki o soğuğu almayın kışın.
Ya da. Aynen. Aynen. Yani en azından o şeye, e, zemin döşemesinin altına, yani sandviç panelinin altına bir daha iki kat bir taş yünü ya da keçeden bir şey. Yani mutlaka, e, bu evlerin yerden soğuk aldığını unutmayın.
Yani.
E, hiçbir yerden değil. O yüzden de yere önem verin arkadaşlar. Bir de, e, bizim tavan kompozit. E, bu sefer de güneşi çok emiyor.
Hmm, evet.
Şimdi, e, sıcaklık olduğu kadar serinliği de sağlamanız önemli.
<laughs> Aynen.
O yüzden de yine tavana sandviç panel yaptıran var. E, ya da işte biz de bu sene yapmıştık. Evet, Cancığımın zihni sinir projesi ama hiçbir şey yaramadı.
Bambus. Yaradı.
Geçen sene bu paylaşımımızı hatırlayanlar bilir. Bizim tiny house'umuz yazın çok sıcak olur. Güneş direkt kompozit malzemeye vurunca loft katlarımız yazın çok sıcak oluyor. Isıyı yüzde altmış yetmiş oranında azaltacağını duyduğumuz bir çözüm olarak çatıya bambu çubuklardan serdik. Üstüne de bir kat daha olsun diye bir örtü örttük. Deneme amaçlı yaptık. Bakalım ısıyı azaltırsa hepsini uygulayacağız. Çözüm arayanlara ilham olması için paylaşmak istedik. Sonucunu da paylaşırız. Nasıl olmuş? <laughs> Hala, hala bunda diretiyor ya.
Yine
İnanamıyorum. Piştik arkadaşlar yazın. Yaramadı.
bilime karşı gelen Cadı, <laughs> yakıcı tam tersi.
Ya yaramadı, yaramadı işe. Ne yarayabilir?
Yaradı.
Sandviç panel yaptırabilirsiniz. Serinliği emecek bir malzeme yapabilirsiniz.
Ya da yazın sadece e, yazın serip kışın sökebileceğiniz bir izolasyon sistemi sağlıyor yapabilirsiniz.
Evet.
Yani öyle söyleyeyim. Gene bu sefer de dediğim gibi kışın yerden soğuk geliyor, yazın da yukarıdan sıcak geliyor.
Tavandan sıcak geliyor. Bu evlerin meselesi bu.
Onu onu yapmanız lazım.
Bu iki meseleyi, aynen bu iki meseleyi çözerseniz, şimdi bize bunu söyleyen kimse yoktu.
Aynen.
Dolayısıyla da biz deneyimlerimizle bunu tecrübeyle sabit. O yüzden biz burada tecrübelerimizi aktarıyoruz. Başka hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar bu bilgileri. Net. Net. Yaşıyoruz ya biz. Ya üretici firmalar bile neye dikkat edelim yaparken diyorlar. Çünkü biz yaşıyoruz.
Banko.
Dolayısıyla bizim tecrübelerimize kulak verin arkadaşlar.
Bu aynen. Bu soru çıkar. Sınavda çıkar, dikkatli olun.
Aynen öyle. Yalıtımı da konuştuk, malzemeyi konuştuk, şaseyi, iskeleyi konuştuk, tasarım.
İske, iskeleyi konuş. İskele mi konuş?
İskele?
İskele.
İskelet.
<laughs> Arkadaşlar kimden bilgi aldığınıza dikkat edin. Önüne gelen konuşuyor, ağzı olan ekranda.
<laughs>
Ey yavrum ey.
İskelet.
Yani şu ana kadar sabredip izlediyseniz bence bu saatten sonra hoşçakalın.
<laughs> Arkadaşlar iskelet dedim ben. Boş yapıyorum.
Neyse, iskelet çok güzel.
Aynen. Gelelim. E, yine hala evin içerisindeyiz. Tasarım kısmına.
Tasarım.
Bunu her yerde, tüm programlarda her yerde anlattık. Biliyorsunuz. Bizim başkaca videolarımıza da bakabilirsiniz. Ee, hatta Tiny House'un nasıl yaptırdık diye bizim de bir videomuz var. Şuraya bir yere koyduk onu. Onu da izleyin.
Evet.
Ama yine burada tabii ki bizim tecrübemizle, yani şu, ya o şu an bunu yaptırmazdık dediğimiz bazı şeyler var ya da burayı böyle yaptırırdık dediğimiz. Onlardan bahsedeceğiz. Çünkü yoksa dediğim gibi zaten tasarımı ferah olsun diye işte tek bir basamaklı merdiven yaptırdık, büyük camlar yaptırdık. Ee, çok gerçekten hiç daralmadan e, yaşayabildiğimiz bir ev burası.
Evet.
Ama ve lakin e, tasarımla ilgili yaptırmalıydık dediğimiz birinci şeyi söylüyorum.
Söyle.
Biz e, şu büyük camı sabit cam yaptırdık.
Evet.
Sadece üst loflarımız vasistas.
Bu da.
Onun dışındaki tüm camlarımız kapı hariç ve mutfak camları hariç sabit cam. Yani iki büyük cam. Karşılıklı iki camımız açılır olsaymış çok güzel bir hava sirkülasyonu olurmuş.
Evet. Yani şu arkadaki cam özellikle.
Bu, bu bir de.
Evet, evet, o doğru.
Ee, o yüzden şey çok önemli. Ee, hava sirkülasyonu çok önemli. Çünkü zaten dediğimiz gibi sıcak oluyor. Urla esiyor ama biz bazen onun o esintisinden faydalanamıyoruz. O yüzden sabit cam yerine e, değişebiliyor bu arada bu camlar.
Aynen, isterseniz lütfen.
Sonradan da değiştirebilirsiniz. En azından bir orayı da bir hani biz bölünmesin, sürgüyle bölünmesin O bütünlük bozulmasın çünkü o camın manzarası çok güzel. Biz çok seviyoruz. Tablo gibi.
Burası orası.
Biz bölünmesin diye e, sabit cam yaptırdık ama en azından bir vasistas olsaymış oradan.
Hallo, was ist das?
En azından oradan hava alırmış. Tasarımla ilgili deneyimimiz bir. İki yerden ısıtma yaptırmamamız üç.
Yani şu banyodaki klozetin yeri var ama
Evet. Kapıyı açar açmaz klozete.
kapıyı açar açmaz sizi bir çukur karşılıyor. <laughs>
Klozetin yeri bence kapıyı açtığınız yön lavaboya ya da dolaba bakabilir.
Yani daha görsel olarak. Çok mühim değil bence de.
Evet, bence öyle olabilir.
Yani ince bir detay.
Bence banyomuz çok büyük. Güzel ama gereksiz büyük bence.
Kız yok yeter daha ne kadar hava.
Bence büyük ya. Biraz daha dar olabilirmiş.
E, sığmaz ki ama da.
Yani biraz büyük bence.
Burayı keseriz.
Ee, biraz yok, güzel bu arada. Eski evimizden daha büyük, ferah.
Tabii ferah yeterli yeterli.
Hani ama hani banyodan banyoya girdiğimiz için oraya o kadar alan, ama kimisinin duş keyfi vardır. Aman ellemeyin duşuma der.
Yani canım. Dar, çok dar alırsınız usta, gerek yok.
O yüzden o olabilir. Evet. Biz korkuluklu yaptırdık mesela işte şeyleri. Tercih istiyorsanız.
Loft'un şeyi de.
Aynen, mahremiyet olması açısından istiyorsanız orayı bir bütün yaptırabilirsiniz ama onu da bizim böyle yaptıran bir komşumuz bambu çubuklarla kapatıp böyle ışıklandırma bir şeyler takacak, incik boncuk.
Ya çözüm çok ya.
Aynen.
Sonradan da yapacağınız bir sürü çözüm. Yani kullandıkça ya şunu da şöyle yapsaydım deseniz bile yapabilirsiniz. Zaten hani ahşap ev sağını soluna işte yapıştır, kes, biç.
Evet. Bizim böyle bir Reels'ımız vardı da.
Ee, sen ona bakarken ben de burada biraz içimi dökeyim.
Aha. Tek.
Ee, karıma olan sevgimden bahsediyorum. Şey ya, Sky Window güzel bir şey gerçekten. Yani Sky Window işte anladınız, tepede pencere, cam.
Evet.
Ama kim silecek kardeşim orayı derseniz, o ne hani açılır kapanır zor bir şey zaten.
Ya aynen aynen, o yüzden istemedik.
Bir de masraflı da bu arada. Hani şu an bilmiyorum ne kadardır. Fiyatını duyunca büyük ihtimal vazgeçersiniz. <laughs>
Evet evet, bir de temizlemesi zor diye.
Temizlemesi zor. Sadece bir görseli çok güzel.
Aynen.
Manzarası güzel.
Ee, korkuluk. Korkuluk yaptırırdık.
Ya. Ha şeye mi?
Ee, aynen korkuluk yaptırırdık.
Merdivene mi?
Çünkü çocuk olmasa bile yine de gece uyku sersemi, tuvalete giderken vesaire korkuluk yaptırmanızı öneririm.
Yani şöyle merdivenden çıkarken yan tarafınız, yani yüksekten aşağı kısım, yukarıdan aşağı olan kısım boş.
Ondan sonra o yüzden buraya yaptırabilirdik. Ee, velhasıl durum vaziyet bu. Tasarımla ilgili de bizim geri bir... Bir şey mi yok?
Yok, gözünü koyayım.
Ha, şöyle yaptım.
Ha yok yok.
Tasarımla ilgili söylemek istiyorum. <laughs> Ya Mehmetcan, görüyorum şu an. Tasarımla ilgili söyleyeceğimiz şeyler bunlar. Şimdi Gelelim güvenlik. Ee, Tiny House ahşap bir yapı olduğu için burada yangın ya da doğa içerisinde yaşadığımız için buradaki doğa olaylarından nasıl muhafaza e, ediyoruz kendimizi, nasıl önlemler almalıyız?
Evet.
Bir, kesinlikle yangın tüpü zaten bulunmalı. Mutlaka bulundurun evinizde.
Aynen, evin içinde de dışında da olsun.
Aynen, bizde de var bir tane, aldık, dursun. Ee, ikincisi yangın sensörü. Ne olur ne olmaz, duman sensörü.
Duman sensörü.
Evet evet.
Siz evde yokken mesela bir şey oldu, bir kıvılcımdan bir şeyler başladı. Hemen sizin telefonunuza zaten bildirim geliyor. Hemen ihbar eşinize, dostunuza ihbar.
Eşinizi, dostunuzu ya da itfaiye arayabilirsiniz.
Bu arada güvenlik kamerası da var bizde dışarıda.
Üç, güvenlik kamerası.
Ee, onu da hani ıssız bir yerde olursunuz. Hani merak edersiniz. Güvenlik kameralarının çok güzel şeyleri var şu an. Güneş enerjisine çalışan var. Ee, internete ihtiyaç duymadan sim kartla çalışanlar var. Veyahut normal usul elektriği prize takıyorsunuz.
Hı hı.
Modeme bağlayıp çalışanlar da var. Yani güzel bir şey. Hareket algılama sensörleri var. Ses algılama sensörleri var. İşte telefonla zaten izliyorsun. Telefonla uzaktan basıp da konuşabiliyorsun falan. Yani böyle teknoloji acayip.
Evet.
Acayip.
Güvenlik kamerası bence de. Ee, sel baskın sensörü. Hani su açık kaldı, bir şey oldu. Ee, hem parkeleriniz de kalkmamış olur hem de zaten e, önlem olmuş olur.
Aynen.
Su sensörü olabilir. Burası tabii ahşap yapı olduğu için yaz yangınlarına karşı önlemler bunlar. Bir de e, yağmur, sel, şimşek, e, doğa içerisinde olduğun için şimşekle ilgili de burada sıkıntı yaşanabiliyor.
Hmm. Evet.
O da e, aldığımız önlemlerden biri neydi? O bir şey bağlatmıştık.
Topraklama yaptık. Yani şimdi şöyle, e, sonuçta tiny house'lar genelde e, çıplak ara, arazide veya arsada neyse yani e, ağaçların olduğu yerlerde gibi gibi. Yani şimşek düşebilir tiny house'a, yakınına düşebilir. O yüzden biz de e, şaseye bir e, bakır çubukla toprağa e, bağlantı yaptık. Yani topraklama yaptık.
Hı hı.
Yani bunu bilen bilir. O da ufak, e, ucuz bir yöntem ve e, kullanılabilir bir yöntem, aklınızda olsun.
Hı hı. Evet. Yani burada yangın dışında bir de yağmur ve şimşek e, durumları da söz konusu olabiliyor.
Yani
Yani şehirdeysen deprem, doğadaysan yangın, sel. Hani bu tür şeyleri biz kriz ülkesiyiz. O yüzden önlemlerimizi almamızda fayda var. E bir de güvenliklerden bir tanesi de güvenlik <laughs> olması. Yani şöyle, tek başınıza bir arsaya da tiny house koyabilirsiniz. Biz bir bilenler ya da bilmeyenler için bir tiny house köyünde yaşıyoruz. Komşularımız var, güvenliğimiz var. E, site içerisinde yaşıyoruz. Ama e, Bu bir tercih. Bu hayır ben tek başıma arsa alıp oraya da koyacağım diyebilirsiniz. Sorsanız ben ona çok cesaret edemezdim. O yüzden böyle bir projenin içinde yer aldık. Ama eğer ki tek başınıza bir arsaya koyacaksanız, hani bizim işte diyorum yangın çıktı bir şey oldu. Hani bir, biz olmasak bile bir komşumuzu arayıp ya bir bakar mısın diyebiliriz.
Evet.
Ama eğer tek başınıza bir arsadaysanız bunu arayabilecek hiç etrafınızda birileri yoksa mutlaka bu önlemleri almanızı öneririz. E, güvenlik yani şey görüntülü güvenlik önlemleri de çok önemli bence de.
Tabii tabii. E, sensörlü ışıklar olur, kameralar olur, alarm sistemleri olur.
Evet evet.
Ya şu an zaten birçok şey var bu konuda.
Aynen.
Ee, ya bence hani çok korkacak bir şey yok. Şehir daha tehlikeli. Dışarıda hani ya hayvanı olabilir.
Hı hı. Şey köpeğiniz olabilir sizi koruyacak.
Yani köpek, aynen. Köpek bence çok güzel bir, sağ olsun, en sadık dost zaten.
Evet.
Her türlü tehlikeye karşı en azından sizi uyarır yani.
Hı hı. Mesela çamaşır makinesi sallandığında, çalıştığında falan ev çok sallanıyor.
Hı.
Bu evler sallanan evler, ara ara dengeleri şaşabiliyor.
Je vous parle d'un temps que les moins de vingt ans ne peuvent pas connaître. Montmartre en ces temps-là accrochait ses lilas jusque sous nos fenêtres. Et si l'humble garni qui nous servait de nid ne payait pas de mine. C'est la bon.
Bir su terazisi evde bulundurup dengesi şaştıysa eğer onu krikosuyla dengeye alabilirsiniz.
Yani şas, şimdi şöyle, şasenin üzerinde olduğu için bu ev zaten iki tane, yani ortada bir tekerle geliyor. Şasenin tam ortasında teker var dingille. O şekilde yolculuk edip bir yere getiriyorsunuz ama şöyle bir e, arkada iki tane, önde iki tane hidrolik ayak var. O ayaklar açılıyor. Hop evinizi teraziye, dengeye getirip onun üzerinde duruyor.
Hı hı.
Dediği gibi Nilay'ın da işte zamanla toprak göçebilir, yağmur çamurla işte sağ sol kayabilir. Ee, o hidrolik ayakları zaten teraziye alabiliyorsunuz. O su terazisiyle e, ayakları dengeye alabilirsiniz. Zaman içerisinde zaten tam oturuyor ve bir daha hani almanıza gerek kalmıyor. Şimdi ev sallanıyor. Çünkü iki, sadece ortada bir, bu arada yandaki ayakları da yukarı kaldırdığınız zaman terki tekerler de yukarıda kalıyor. Çok bir şey olmuyor. Yani dört ayak üstünde duruyor. Tabii ev sallanıyor normal olarak. Çünkü o kadar yükü çok şey yapmıyor. Ee, yine o şasenin ortalarına, yanlarına vesaire mekanik ayaklar var. İstediğiniz yüksekliği ayarlayıp altına koyuyorsunuz ve ona basıyor yere ve yine bu sayede o sallantıyı bayağı bir sönümlüyor.
Ha, bence bir de şunun için mesela dört ayak üstünde ya, atıyorum işte balçık bir zemindesiniz, yağmur yağdı, çok çamur oldu. Yani dört ayak üzerine sabitleme değil de ortalara da o sabit ayakların konulması. Hani ev kayarsa yağmurda bir şey oldu, o ayaklar onu koruyor, yanlış mıyım?
Koyduğunuz zemin çok önemli bu arada. Yani ne kadar ayak koysan da zemin şeyse, erozyona uğrayan bir, yani kayma şeyin eğiliminde bir e, top arazi ise zaten kayar.
Ya tabii ki ama burada ya eğer ona müsaade ediliyorsa yasal olarak belki öyle bir balçık araziye koyacak, koymadan önce bir beton döktürebilirsiniz.
Bir şey.
Gibi gibi. Evet.
Ama bu tabii bunun da yasal izinlerini araştırıp
Ya evinizi koyduğunuz yerin o şey hesabını yapmakta faydası var.
toprak yapısı bence önemli ya.
Tabii ki de.
Yani her yere gerçekten bence konulmamalı çünkü dedi, aynen yağmur yağdığında o balçık, e, evet evet.
Eğimli yere koyma, şeye koyma. E, temeli yok çünkü yani.
O yüzden de onlara da dikkat etmek lazım. Zemini sağlamlaştırmak çok önemli. Ama yine söylüyorum, yasal olarak izinlerini yapabiliyor musunuz, yapamıyor musunuz? Bunların hepsi çok önemli.
Evet.
Zaten bunları da araştırıyorsunuzdur. Peki evimizi nasıl konumlandırmalıyız? Birazcık da bundan bahsedelim.
Evet. Evinizi koyacağınız yer belli ise ona göre bir cam açtırmanız, pencere açmanız fayda var.
Yönünü nereye bakıyor? Aynen.
Bir de güneşin doğumu, doğduğu yer, battığı yer, o da önemli. Çünkü bütün gün güneş almak istemeyebilirsiniz.
Evet.
Hele ki yazın. En azından öğleye kadar güneş alıp öğleden sonrasını e, güneşsiz geçirmek veya tam tersi işte bulunduğunuz e, coğrafi konuma göre onu hesaplamanıza fayda var. Yani rüzgarlı bir yerdeyseniz rüzgarın estiği yön önemli.
Rüzgar durumu.
İşte sıcak rüzgar, soğuk rüzgar. Hani bir bilene oranın yerlisidir, köylüsüdür veya işte zaten her şey artık internette var.
Hı hı.
Rüzgarın yönleri vesaire. Çünkü o bile çok fark ediyor.
Kesinlikle. Evi konumla.
Sonradan anlama, anlamaktansa, vah demektense öncesinde güzel bir araştırma yapmakta fayda var.
Ya bir de neden biliyor musunuz? Çünkü güneş evi de yıpratıyor. Yani ahşabı kaldırıyor, şeyini, e, yüzeyini soyuyor.
Evet.
Dolayısıyla güneş evi direkt mi alıyor, nasıl alıyor? Ya da siz sabah güneşini mi almak istiyorsunuz, öğleden sonrayı mı? Mesela bizim evimiz şöyle, güneş karşımızdan doğuyor. Yaz için söylüyorum mesela. ikiden itibaren artık arkaya geçiyor ve İzmir'in yaz sıcağında biz aslında zaten bahçede ağaçlarımız da var. ikiden sonra bizim bahçe full gölge. Ama evini tabii bizim gibi konumlandırmayanlar tüm gün bahçesi güneş mesela çıkamıyor gibi.
Evet. Klimada oturuyor yani.
Aynen, mesela sağdan sola, hani sağdan doğuyor, işte şuradan batıyor gibi. O zaman da hep sürekli bahçesi güneş almış oluyor. Hani güneş nereden doğacak? A- Akşam güneşini mi almak istiyorsunuz, sabah güneşini mi? Bizim bir de şöyle bir avantaj oluyor. İşte karşıdan doğuyor, kışın şey yazın arkaya gidiyor. Kışın da arka camdan battığı için evi de ısıtmış oluyor. Yani aslında her türlü avantaj biz iki şeyde görmüş oluyoruz. O yüzden evinizin tasarımını yaptırırken camları bile ona göre yaptırabilirsiniz.
Ben bu arada şu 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 şeyi biliyorsunuz bizim.
Pliseli.
Pliseli perdeler. Bunların tamamen yani şey olanları da var. Ya güneşi iyice hiç geçirmeyenleri de var.
Hiç geçirme.
Yani onlardan da yaptırırsanız iyice kesersiniz güneşi.
Evet evet, güneşin yerine göre bunlar zaten hem yukarıdan iniyor hem aşağıdan iniyor. Onları ayarlayabildiğimiz için.
Hani güneş nereden geliyorsa perdeyi orada konumlandırıyoruz. Bizimkisi yüzde seksen güneşi geçirmiyor ama yüzde yüz hiç geçirmeyen de var. O da bir çözüm olabilir. Ama diyorum ya yani ya sadece böyle çok güzel ya, ay evin şekli çok güzel olduğundan öte kullanım ve kullanırkenki deneyim çok önemli. Bir de biz cam demişken büyük cam yaptırdık. Büyük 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 camlar yaptırdık. <laughs>
Ne kadar ben anlamadım.
Büyük büyük büyük. Bir, bunların temizlenmesi.
Şu an Nilay'ın büyüyen şunu elli santim bu arada arkadaşlar. Yani ona göre, hayat ona göre çok. <laughs>
E tabi cam yaparken aynı zamanda temizliğini geçtim. İşte camdan gelen sıcak ve camdan gelen soğuk da sevdaya dahil arkadaşlar. E, büyük camlar bir beraberinde evi soğutabiliyor, ısıtabiliyor. Bunlar da önemli.
Evet. Teşekkür ederiz.
Demek ki neymiş falan öğretmenim alıyor. Neymiş evimizi?
Tiny House almayın.
Demek ki neymiş? Evimizi önce yerini belli ediyormuşuz, konumunu.
<laughs> Evet.
Ee, nereye konduracağınızı parselinizde şöyle kafada şekillendiriyormuşuz. Tasarımını ona göre yaptırıyormuşuz. Var mı buraya kadar anlaşılmayan bir şey?
Yok.
Yok. <laughs>
Harika. İşte.
O zaman veranda. Veranda da şöyle, e, tekerlekli verandalar da yapılıyor. E, yapıdan ayrılabiliyor. Birleşik yani bizim veranda da demonte yani ayrılabiliyor yapıdan, ana yapıdan. E, mesela şunu şöyle yaptırırdık dediklerimizden bir tanesi verandayı döndürebilirdik mesela. L veranda yaptırıp kısa kenarına da gelecek şekilde yaptırıp kısa kenarı kış bahçesi haline getirebilirmişiz. Şu an böyle düşünüyorum. Verandada da bu arada yine orası da yerden soğuk alıyor. İstediğiniz kadar camla, brandayla veya zip perdeyle bunu çevirin. Yerden yine soğuk aldığı için şöyle bir çözüm var. Mineflo denen bir malzeme varmış arkadaşlar. Altı keçe, parke görünümlü.
Çözüm bulmanızda fayda var. Her şey olabilir.
Aynen yani ya verandanın altına, bizim bir komşumuz mesela altına yaptırdı yalıtımı. Üstte hiç görünmüyor.
Köpük, köpük yap.
Verandayı yaptırırken altına köpük yaptırdı. Üstüne böyle halı gibi e, parkeyi serenler var. E, gibi gibi verandadan da şey geldiğini unutmayın. Soğuk geldiğini unutmayın.
Ya verandayı kapat, kapatacaksanız yani eğer.
Böyle çözüm olabilir. E, kapatacaksınız tabii canım. Malzeme yani ahşap malzemesi çok önemli. Verandada, dışı da iroko ahşap. E, su, iroko su yani yağışlı bölgede yetişen bir ağaç olduğu için su almıyor.
Çok önemli.
O yüzden verandanızın da, e, evin dışının da, ahşabınızın da su geçirmeyen ahşap olması çok önemli ki şişmesin, işte kabarmasın vesaire. Ama tabii ki ahşap bakım istiyor. E, altı ayda bir ya da senede bir mutlaka onu tekrar yağlamanız, e, belki zımparalamanız, yeniden boyamanız olası. Bu da bu işin cilvesi arkadaşlar. Yani bakım isteyen bir ev bunlar.
Ee, koyduk, bittiyle maalesef bitmiyor. Yaşaması keyifli, evet. Çok tatlı, minimal ama işin arkasında böyle teknik detaylar var. Ve bir yaşayan olarak, tam da Tiny House'dan artık ayrılan insanlar olarak size bu bilgileri vermeden buradan ayrılmak istemedik. Ee, yaşayanın deneyimi çok farklı. Bu yüzden de bunları paylaşmak istedik. Bir şey daha. İçeriye soba alacaksanız bizim gibi soba deliğini de yapılış aşamasında soba deliğini de yapılış aşamasında açtırmayı unutmayın.
Ne diyorsun?
Bak, her şey planlı olmalı arkadaşlar. Santim santim. Bu arada mesela hangi eşyaları getireceksiniz ya da kaça kaç ölçülerde? Biz bu eve gelmeden önce koltuğumuz belliydi. Koltuğun şekline göre şey belliydi. Merdiveni koyacağımız yer masa ölçüsüyle aynı masamız belliydi.
Pencere.
Masa ölçüsüyle aynı pencere. Yani o kadar çizim üzerinde tık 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 hangi eşya kaç santim, neyi nereye koyarız dedik ki çok milimetrik hesaplar istiyor bu ev. Sobayı da soba deliğini açtıracaktık. Ee, oraya da özel izolasyon malzemesi yaptırdık ki ev borudan yanmasın. Değil mi? Ayrı yaptırdık.
Doğru.
Kapağı var.
Yanmayan bir çıkış yapıldı.
Hı hı. Bir de pırpır dönüyor orada.
Yani şu rüzgar dönen bacamatik mi diyeyim neyse işte dönen bir şeyler var ya, ondan takıldı öyle.
Hı.
Güzel bir şekilde çeksin diye.
Evet, onun da işte sobayı buraya koyarız deyip yeri de belliydi. Borunun çıkışı da belliydi. O yüzden bunu da baştan yaptırın. Yine bir sorunuz olursa yorumlara yazabilirsiniz. Biz yine elimizden geldiğince Instagram'da Life of Tiny adlı hesapta biliyorsunuz içerik üretiyoruz.
Has Life of Tiny demek istedin galiba.
Hayır, Life of Tiny demek istedim.
Has alt tire Life of Tiny bekleriz efendim.
O da Mehmetcan'ın e, çakma Life of Tiny'si arkadaşlar. Beni taklit ediyor. Taklitlerimizden sakınınız. Başka yerde şubemiz yoktur arkadaşlar.
Şöyle yapıyorum sana.
<laughs>
Şu kadar.
Bize yine sorabilirsiniz. E, yasal durumlarla ilgili e, belediyeden detaylı araştırmaları yapıp imar durumunu ya da buraya neyi koyabilirim, e, ev koyabilir miyim diye belediyelerden e, sorabilirsiniz. Bu kısmı siz sormadan biz yanıtlamış olalım. Çünkü bu soru gelecek ve hep geliyor.
Aynen.
Ama bunların yanıtları bizde değil, ilçe belediyenize gidip sormanız gerekiyor arkadaşlar. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Var mı Mehmetcan? Bak çok önemli bir bölüm bu. Eksik var mı?
Yok. Çünkü ben eksiksiz. Yok yok vallahi. Varsa ekleriz. Bonus bölüm yap.
Evet. Sürgü kapı yaptırın.
O zaman öpüyoruz sizleri arkadaşlar. Sineklik önemli. Sineklik de yaptırın.
Aa, sineklik önemli.
Sineklik. A sineklik önemli. B sineklik önemli değil. C.
Sineklik önemli arkadaşlar.
<laughs> Aynen.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.